Ve bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor.
Kim kazanıyordu?
Oyunlar genellikle soğukkanlılık ister, tecrübe ister, kontrol ister.
İsmail. Sivil kazanamaz ya. Sivil sikti deli dolaşıyor sivil.
İsmail
İsmail'i gördüm eli dolaşıyor.
tüm bu saydıklarımı çok iyi
Niye İsmail çok mu başarılı?
Bak oğlum, çok başarılı adam ya. Gördün ya. Bir kamyon altın var. <laughs> Ya güleşçi, güleşçi bu. Hay anam ya.
Hızlı bir isim.
Sivile bak sivile. Uçuyor.
Steven atışlara geldi. Burada artık birbirlerine karşı en hızlı olmaları gereken
Survivor'ı çok mu seviyorsun sen be?
Ha İsmail 1.
Steven 1.
İsmail 2.
İsmail kazandı.
Ha, gördün mü? Ha,
Çok mu seviyorsun?
Ne? İsmail mi? İsmail mi?
Bir sevinç yumağı oluşturuyor.
Evet. Ne bu ya? Ne? Ne?
Ünlülerin oluyor. 10'a 8.
Beni mi çekiyorsun bak?
Ha?
Beni mi çekiyor?
Yok.
Ne bileyim çekip yatırım.
Yok yok, seni çekmiyorum. Sen çok mu seviyorsun İsmail'i?
İsmail'i çevir, İsmail pehlivan.
Ha.
Pehlivan pehlivanı çok sever.
Sen pehlivan mısın?
Oo, zamanında pehlivanıydım ben. Ne yapacağız ya? Ya ne oynuyorsun buranı oğlum? Ne oynuyorsun lan?
Battaniyeyi örtüyor.
Ne bileyim örtüyorsun, battaniye örtüyorsun kaldı. Ya git ya.
Niye kızıyorsun şimdi?
Ya battaniye öyle diyelim örtüyor.
İyi değil mi işte? Üşüme diye, üşümeyesin diye.
Soba yandı üşünmez.
Ha?
Soba yandı üşünmez.
Allah Allah.
Sit sit. Ne lan ne istiyorsun benden ya? Başlayacağım tövbe yarabbim ya. Çek kurban çek.
Ha?
Kurban çek.
Survivor mı? Ben çekim yapmıyorum ki.
Ne yapıyorsun ya?
Evet, şöyle şeye bakayım.
Ya gitti ya.
Yo, şeyde telefonda bir şeye bakayım.
Haydi İsmail. Haydi İsmail. Ha. İsmail kazanmış İsmail.